Arkadaşlar merhaba. Bu hafta borsada iki gün güzel yükselişle başladık. Ee, ben de önümüzdeki günlerde güzel fırsatlar doğurabilecek, e, bir liste yaptım. Bu listedeki analizleri anlatacağım şimdi size. İlk hissemiz İzmir Demir Çelik. Hissemiz şu an altı lira doksan kuruşta. Ee, yedi, yedi yirmi iki, yedi yirmi iki seviyesi geçmişe dönüp baktığımızda önemli bir seviye olarak gözüküyor. Hatta Haziran ayında yedi yirmi ikinin geçilmesiyle güzel bir yükseliş yaptığını görüyoruz hissenin. Ee, yedi sıfır altı hissenin yüz günlük ortalaması ve hisse şu an düşen trende değmiş durumda. Ee, yirmi günlük hacim ortalamasının üstünde bir hacimle, e, şu an düşen trende temas, temas ediyor. Önümüzdeki günlerde bu trendin özellikle yarın kırılmasıyla, hatta hem bu trendin kırılıp hem de yedi yirmi iki üzerinde, e, benzer mumla bir kapanış alabilirsek, e, güzel bir yükseliş fırsatı verir diye düşünüyorum. Güzel bir marj bırakır. E, stop bölgesi olarak buradan almak isteyen için eğer düşen trendin üstünde kapanış yaparsa altı doksan bölgesi ya da tekrar bu trendin altına girdiğindeki seviye kullanılabilir. E, yedi yirmi ikinin üzerinde alacak olan olursa yine yedi yirmi iki ya da en kötü ihtimalle yüz günlük hareketli ortalama, üstel hareketli ortalama şu an yedi sıfır altıdan geçen kullanılabilir. Bir sonraki hissemiz Otkar. Elimde de mevcut olan bir hisse. Ee, hissemize baktığımız zaman kısa vadeli bir yükseliş trendi mevcut. Şu sıralar çok fazla, e, savunma sanayi ile ilgili haber dönüyor. Fakat bu haber, ben trade yaparken çok fazla haberlere takılmıyorum. Haberler gün içerisinde fiyat hareketlerini değiştirebiliyor. Fakat asıl olan şey gün sonundaki kapanış. E, bugün güzel bir kapanış yaptı. Gün sonuna doğru dört yüz yirmi iki liraları görmüş olsa da dört yüz dört lirada kapattı hisse. Ee, dört yüz bir nokta sekiz üzerinde kapanışlar gelmesi hisse için olumlu. Fakat önümüzdeki bir iki gün içerisinde, hatta bu hafta içerisinde dört yüz yirmi iki lira üzeri güçlü bir kapanış gelirse, özellikle bugünkü hacme, e, benzer bir hacimle kapanış gelirse hisse için kısa vadeli olumlu bir hava oluştu diyebiliriz, oluşur diyebiliriz.
Bu şekilde takip etmekte fayda var. Ee, olası bir geri çekilme durumunda üç yüz seksen bölgesi trend desteğinden pozisyon alınabilir ya da üç yüz seksen bölgesi stop olarak kullanılabilir. İlk stop bölgesi bu bölgeden alacak olanlar için dört yüz bir nokta sekiz olarak söyleyebilirim. Daha garanti bir alım bölgesi isterseniz ise dört yüz yirmi iki üzeri hacimli bir kapanışta, e, trendi sürebilirsiniz. Bir sonraki hissemiz ENJSA. Bu hissede biraz, e, çok çizgi var. Evet, gördüğünüz üzere detaylı bir çalışma olmuş <laughs> diyebilirim. Ama, e, aslında basitleştirecek olursak bugün yaptığı kapanış güzel bir kapanış. Hacim fena sayılmaz. E, aslında kritik bir seviyede kapatmış. Bir direnç bölgesi elli dört kırk üzeri kapanış yapsa daha güzel olurdu. Ee, dediğim gibi yine garantiye oynamak isteyenler elli altı on üzeri hacimli bir kapanışta oyuna dahil olabilirler. Fakat gördüğünüz üzere şurada bir kanal oluşmuş. Birinci tepe, ikinci, birinci dip, ikinci tepe, ikinci dip, üçüncü tepe ve üçüncü dip. Hatta şurada bir dip daha var. Yani aslında, e, bu alttaki trend çizgisini kullanmayı seviyor ve buradan güç alıp Fibonacci iki seviyesinin üzerinde güzel bir kapanış yapmış, yapmış durumda. elli altı on üzeri kapanış gelmesiyle beraber elli sekiz otuz beşlere doğru bir yol alabilir. Hatta buranın da kırılmasıyla altmış liralar, e, hissede önümüzdeki gün-, günlerde görülebilir. Stop seviyesi olarak elli iki yirmi kullanılabilir. En kritik stop seviyesi benim için, e, yani kesinlikle stop olunması gereken yer elli, evet, elli lira altı diyebilirim. Bir sonraki hissemiz, bir sonraki hissemiz, e, Akfen Enerji, yenilenebilir enerji. Akfen Yenilenebilir Enerji'de bugünkü yaptığı kapanışta aslında çoğu hissede olan bir şey bu. Hacimsiz, e, kırılımlar var. Şöyle ki sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır yedi yüz seksen altı seviyeleri hisselerde önemli seviyelerdir. Özellikle yükseliş aşamasındayken bu seviyelerin hacimli bir şekilde, e, bu tarz büyük gövdeli mumlarla geçilmesi hisseler için, e, olumlu yansır önümüzdeki kısa vadeli sürece. Burada mum güzel fakat hacim yok. On, yani, e, eğer Elinizde varsa ya da almayı düşünüyorsanız on sekiz yirmi üç altında kapanışta stop olacak şekilde takibini yapabilirsiniz. Şu şekilde kısa vadeli bir trend çekecek olursak da on altı seksen dört üzeri e, takip edilmeye devam edebilir. Bu tarz hacimsiz hisselerde e, tahta yapıcılar desteklerin altına çok fazla fake atıyor. O yüzden e, yani, yani trade yapanlara özellikle stoplatıp sonrasında devam ediyorlar hisseye sürmeye. O yüzden e, eğer trendi sürüyorsanız, hissenizi elinizde tutmanızın sebebi trendse e, on altı seksen civarı altı kapanışta stop alabilirsiniz. Hatta daha uzun vadeli düşünüyorsanız on beş ellilere kadar elinizde durabilir hisse. Ama e, dediğim gibi on sekiz yirmi üç daha kısa vadeli düşünenler on sekiz yirmi üç altı kapanışta stop olacak şekilde takip edebilir hisseyi. Bir sonraki hissemiz İsmen. Ee, şöyle şurayı bir temizleyelim öncelikle. Evet. Aslında hisseye basit bir şekilde yaklaşalım. Burada muhtemelen uzun vadeli bir çalışma yapmıştım. Ee, kısa vadeli bakacak olursak gördüğünüz üzere yatay bir direnç alanımız var. kırk bir on sekizden geçiyor. Bugün kapanış kırk bir on iki. Hacim fena sayılmaz. Hatta e, Perşembe günkü hacim çok güzel ve yine aynı seviyeden dönmüş. kırk bir on sekiz hissenin önemsediği bir seviye. E, şu Eylül'ün başından gelen ufak bir düşen trendimiz var. E, ona baktığımız zaman da hatta şu an düşen trendin kesişim noktasında. Yarın ya da bu hafta içerisinde kırk bir on sekiz üzeri benzer bir mumla kapanış gelirse ben korkmadan hisseye dahil olacağımı şimdiden söyleyebilirim. İzliyor olacağım önümüzdeki günlerde. Bu arada aynı şekilde eğer kapanış gelirse kırk bir on sekiz altı bir kapanışta da stop olacak şekilde takip ediyorum. Takip ediyor olacağım. Şimdi e, bir sonraki hissemiz Orcay. Bu düşen çizgisi aslında benim e, daha önceden çizdiğim bir çizgi. Hisse şu bölgedeyken çizdiğim bir çizgiydi. Fakat hala takip ediyorum. E, hisse, hisse yani daha doğrusu fiyat düşen çizgisini kırdıktan sonra tekrar altına inmesine rağmen bakın e, daha önce de önemsediği on, on lira elli kuruş. Evet, bu bölgenin altına sarkmış olsa da yüz günlük ortalamaya tutunup tekrardan yüz günlük ortalamayı da on elli arasında bir sıkışma hareketi içerisinde düşen trend kırıldı. Fakat hacim yok yan tahta olduğu için.
Ee, yan tahta olsa da bu tarz kırılımlarda hacim aslında bizi güvende tutacak bir gösterge. Ee, o yüzden dikkatli olunması gerekiyor. Ee, önümüzdeki süreçte olumsuz haber akış-, akışlarıyla, e, borsa piyasa hızlı etkilenebiliyor, hızlı bir şekilde terse dönebiliyor. E, o yüzden, e, stopları kısa tutmakta fayda var. on elli üzeri kapanış geldiğinde diye, dileyenler tabii buradan da dahil olabilir. E, bu yine düşen çizginin altında ya da yüz günlük hareketli ortalamanın altında stop olmak kaydıyla, e, tutabilirler ellerinde. Daha güvenli bir trade isteyenler on elli üzeri kapanışta on elli altı stop olmak şartıyla takip edebilirler. Bir sonraki hissemiz logo. E, logoya baktığımız zaman şu şekilde bir düşen sürecimizi görüyoruz. Düşen trendimizin olduğunu. Fakat dediğim gibi yükselişlerde sıfır yedi yüz seksen altı ve sıfır altı yüz on sekiz, e, kuvvetli bir direnç bölgesi olmasına karşın aynı şekilde düşüşlerde de kuvvetli ve destek bölgesi ve hisselerin genelde dönüş yaptığı yer. Gördüğünüz üzere iğne tam sıfır yedi yüz seksen altıdan altmış yetmiş beşten dönüş yapıp, e, şu an fiyat altmış beş doksanda. altmış yedi elli kritik bir seviye. Önümüzdeki günlerde geçilirse eğer, bakın burada da, e, benzer seviyede bir direnç oluşmuş. Burada da ve burada da altmış yedi elli hissenin önemsediği bir seviye. altmış yedi elli üzeri kapanışlar gelirse, e, değerlendirilebilir. Katılım evim, e, yeni arzlardan aslında çok takip ettiğim bir hisse değildi fakat, e, bugün tüm hisseleri tararken gözüme çarptı ve güzel bir kapanış olduğunu gördüm. Şu şekilde bir çanak ve bir kulp oluşturmuş. kırk beş doksan üzeri kapanışta özellikle, e, hacim zaten yok hissede fakat, e, son kapanışlara baktığımızda yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde bariz bir, e, hacim artışı olduğunu görüyoruz. kırk beş doksan üzeri bu şekilde bir hacimli kapanış gelirse ben dahil olmayı düşünüyorum. Üzmeyecek bir miktarda tabii ki de altında bir kapanışla stop olmak kaydıyla. Ee, bir saniye. Evet, bir sonraki hissemiz AYDEM. Bu hisseyi seçmemin sebebi ise Haziran ayından gelen trend desteğine yakın bir bölgede olmasından kaynaklı. Ee, yirmi doksan iki ve yirmi yetmiş bölgesi altında kapanışta stop olmak kaydıyla hisse takip edilebilir elinde olanlar için. Değerlendirmek isteyenler için ise bu bölgeye yaklaştığı zaman, e, bir miktar alınıp, e, dediğim gibi dediğim seviyelerin altında kapanış geldiğinde stop olmak kaydıyla takip edilebilir.
<clears throat> Bir sonraki hissemiz Global Yatırım Holding. Daha önceden özellikle pandemi zamanında güzel yükseliş yapmıştı. Evet, R T Alp ile beraber yanlış hatırlamıyorsam. Şu an bir çanak yapmış durumda ve ona kulp oluşturmuş durumda. Genelde e, kulbu kırıp tekrardan bu şekilde bir kulp oluşturuyorlar formasyonu çalıştırmadan önce. E, yirmi, özür dilerim. on iki yirmi sekiz altı kapanışta stop olmak kaydıyla elinde tutanlar takip edebilir. Aynı şekilde on, yüz günlük hareketli ortalamada on iki on dört bölgesinden geçiyor. Yani bu bölge artık sağlam bir destek olmuş gibi gözüküyor. Bakın daha önce de Aralık ayında bu bölge bir destek olarak çalışmış. Bu seviyeye altı kapanışta stop olmak e, şartıyla almak isteyenler takip edebilir. Elinde tutanlar da bu seviyeyi takip edebilirler. Direnç olarak e, önümüzde ne var dersek eski zirve olan bölge on üç doksan beş on dört liralar ilk direnç ve on altı lira direnç bölgesi olarak gözükmekte. Arsan daha önce de e, trade ettiğim ve güzel para kazandığım bir hisse. Şu an e, aslında Aydem'de gördüğüm görüntü var birazcık bunda. E, düşen trendin içinde şu an. Normalde bu kırılım yapıldıktan sonra girilmesi ve hatta, hatta onay alındıktan sonra girilmesi daha makul olur. Fakat e, trend desteğine yakın bir bölgede olduğu için on yetmiş sekiz on seksen altı kapanışta stop olmak kaydıyla trend kırılımı beklenebilir. Dediğim gibi bu seviyenin altında kapanış gelirse de e, stop olunabilir. Trendin yukarı yönlü kırılması durumunda ilk hedef on iki yetmiş altı, on iki yetmiş altı hissenin önemsediği bir seviye. Bakınız bir kez öncelikle buraya geçmeden önce bir fitil atıyor, bir kere de temas ediyor, üçüncüde geçiyor. Sonrasında ise e, düşmeden önce bu yine bu bölgeye bir iğne ve e, tekrardan e, bölge altı kapanış yaptıktan sonra onayını da aynı bu bölgeden alıyor. Önüm, tabii ki de e, o bölüm kırıldıktan sonra, on iki yetmiş altı kırıldıktan sonra önümüzdeki günlerde tekrardan o bölgeye temaslar e, sürüyor. Yani ilk bu trend kırılımından sonra ilk e, seviye on iki yetmiş altı, sonrasında eski zirve ve e, on beş elli seviyeleri olacak. Zaten e, trend kırılımı gelirse ve on iki yetmiş altı üzeri kapanış gelirse e, güncellemesini yaparız. Video on beş dakika oldu. Önümüzdeki günlerde belki yarın e, diğer hisseler için de e, analiz yaparım. Anlatımını yaparım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar.